Dilan'ın girebileceği yerleri aramaya başladık. İlk olarak aramaya oturma odasından başladık. Kızlar gece burada uyumuşlardı. Bir hatlar çevirmiş olabilirlerdi. Halı ve kanepe altlarına, duvardaki resimlerin arkalarına, koltukların içlerine ve aralarına, televizyonun altına, her yere baktık. Bakmadığımız yer kalmadı. Tuvalete, banyodaki havalandırma deliğine falan baktık. Hiçbir şey yoktu. Sıra bizim odaya gelmişti. Yataklara, kitap aralarına, yastık aralarına, halı altına, her yere baktık. Bir şey çıkmadı. Yatağımın üzerine oturup biraz dinlenmek istedim. Hızlı bir şekilde arama yaptığımız için bayağı yorulmuştum. Tam karşımdaki duvarın üst bölgesinde soba deliği vardı. Üstü plastik bir şeyle örtülüydü. Fakat bu plastik parçanın tam oturmadığını fark ettim. Ayağa kalkıp bu plastik parçayı çıkardım. Deliğin içinde bir muska, bir de bantlanmış bir paket vardı. Hemen heyecanla aldım ikisini de. Muskanın ve o parçanın yeni konulduğu belliydi. Muskayı bir kenara bırakıp paketi açtım ellerimle. Bir kağıt parçası vardı. Arapça harfleriyle bir şeyler yazılmış, bir de bir parça kumaş parçası. Ellerim titremeye başladı. Bu kumaş parçası benim iç çamaşırımdı. Nereden buldu lan bu kız bunu? Nasıl koydu buraya? Siz mi verdiniz yoksa? Beni mi işletiyorsunuz diye bağırdım Enes ile Ahmet'e. İkisi de titremeye başladı. Yok aga, vallahi biz yapmadık dediler. Şok geçiriyordum. Bak iyi düşünün. Nereden buldu bu kız bunları? Bağırıyordum yüzlerine. Ama onların da bundan hiç haberi olmadığı belliydi. Yemin ederiz bilmiyoruz kardeşim dediler. İç çamaşırımda Arapça yazılar ve şekiller olan bir kağıdın arasında paketlenmiş vaziyetteydi. Her şeyin sebebi buymuş demek ki dedim içimden. Beyler yarın ilk iş Dilan Kaltağını buluyor ve bunun hesabını soruyoruz dedim. Kafalarını sallayıp tamam dediler. Sabaha kadar gözümüze uyku girmedi. Okul vakti gelince direkt okula Dilan'ı bulmaya gittik. Ahmet'e, Ahmet ara şu kızları ve Dilan'ın numarasını öğren dedim. Aldık numarayı kızlardan. Dilan'ı arıyoruz fakat açan yok. Bölümün olduğu fakülteye gittik. Sorduk soruşturduk. Gelmemiş okula. Çantama almıştım büyüleri. Bunlar ne diye hesap soracaktım Dilan'ı. Ne yapacağız şimdi? Bu kızın benimle derdi ne? Niye durduk yere büyü yaptı bize? Ne alıp veremediği var bizimle diye soruyorduk birbirimize. Enes bir hocaya gidelim dedi. Cami hocasına mı gidelim dedim. Evet, cami hocasına gidelim dedi.
En yakın bir camiye gittik. Öğle namazı okunuyordu. Namaz bitene kadar bekledik. Namaz bitince cemaat dağıldı ve hoca yalnız başına kalmıştı. Genç yaşta olan hocanın yanına yaklaşıp derdimi anlatmaya başladım ve çantamdaki büyüleri gösterdim. Hoca besmele çekerek materyallere bakıyordu. Bu iş beni aşar. Size bir numara vereceğim. Hemen onu arayın. Ama hemen arayın. Zaman kaybetmeyin dedi. Hocaya teşekkür edip camiden çıktık. Yarı cünüp halimizle daha fazla duramadık camide. Elime telefonu aldım, tam arayacaktım ki dur arama. Dilan'ı bulup bir soralım. Eğer bulamazsak son çare olarak ararız dediler. Tamam dedim. Ahmet kızları tekrar aradı ve Dilan'ı sordu. Onlar da görmediklerini söylediler. Sonra kızları davet etti ve beraber eve gittik. Eve girip ardından mutfağa geçtiğimizde kap kaçak ne varsa her şeyin yerde olduğunu gördük. Kızlar çığlık atarak ve koşarak odaya girdiler. Ardından biz de girdik. Kapıyı kapattık. Demek ki başka büyüler de vardı evin içinde. Kızlar şok haldeydi. Çünkü olayı kaba taslak anlatmıştık gelirken. Şu Dilan'ı anlatın bana. Kimdir, necidir söyleyin dedim. Aslında tam tanımadıklarını, sadece bir iki hafta önce tanıştıklarını söylediler. Köyde evleri yanmış, sonra buraya taşınmışlar. Sadece bunu biliyoruz dediler. Nerede bunun evi biliyor musunuz dedim. Bilmiyoruz, hiç sormadık dediler. Tam o esnada banyodan şırıl şırıl su sesi gelmeye başladı. Herkes sustu. Sadece banyodan gelen su sesi duyuluyordu. Sanki biri musluğu çeviriyor ve suyu açıyor gibiydi. O musluğun çevrilirken çıkan sesi bile duyulmuştu. Kızlar biz gidiyoruz yeter artık. Burada daha fazla duramayız demeye başladılar. Aşırı korktukları gözlerinden belliydi. Hemen onları kapıdan çıkarıp uğurladım. Ahmet'le Enes korkudan birbirine sarılmış vaziyette oturuyorlardı. Ben de lambaları aça aça gittim banyoya, suyu kapattım. Ters bir durumla karşılaşmamıştım. Fakat nasıl kendiliğinden açılmıştı musluk. Hayret ediyordum. İçimdeki sıkıntı en son noktaya ulaşmıştı artık. Tam kapattım ve arkamı döndüm yürüyecekken boynumda bir el hissettim. Bir şey dokundu sanki bana. Yanımda bir şey vardı kesin. Hissettim bunu. Artık inanmaya başlamıştım. Daha önce inanmadığımı ve dalga geçtiğim cinlerin varlığına. Kapıdan boynumu uzatıp korkulacak bir şey yok. Sadece musluk su sızdırmış dedim. Ortalığı daha fazla germeye gerek yoktu.
Ben bir duş alıp geleceğim. Dini diyaneti bilmeyen insanlardık üçümüz de. Gün geçtikçe azıtan, her şeyi dünyalık sayan yaratıklardık hepimiz. Bir hafta boyunca cünüp gezer de banyo yapmaya gerek duymazdık. Banyo yapıp gusül abdesti almalıyım dedim kendi kendime. En azından bir şey gelirse başıma cenabet gitmeyeyim öbür tarafa. Hayatımın en zor anıydı o anlar. Elim suya gitmiyor bir türlü. Zorla götürüyorum. Besmele'yi zorla çekiyorum. Ağzıma suyu götürüp gargara yaparken ensemde yine aynı şeyi hissediyor fakat takmamaya çalışıyorum. Güç bela yarım yamalak aldım abdestimi. Üstüme giyindim ve çıktım banyodan. Odaya vardığımda Ahmet ve Enes'in yüzleri bembeyaz olmuş, zehir yemiş it gibi titriyorlardı. Hayırdır lan, ne bu haliniz? Enes konuşmaya başladı. Sen banyodayken biz yatak odasına geçtik. Yataklara uzandık. Bu konuları konuşuyorduk. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. İstişare ediyorduk aramızda. Ne var bunda, niye bu kadar korktunuz dedim. Gardırobun kapısı açıldı ve içinden Dilan çıktı dedi Ahmet. Büyük korku ve heyecanla. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Nasıl çıktı dedim. Bildiğin çıktı işte. Başörtülüydü. Boyu normalinden uzundu. Üzerinde uzunca bir yelek gibi bir şey vardı. Bembeyazdı. Sonra bize 5 saniye kadar yüzünü ekşite ekşite baktı. Odanın kapısını açtı, odadan çıktı. Çıkarken kapıyı da güm diye vurdu. Sesi duymadın mı? Dediler. Yok, ses falan duymadım dedim. Normalde dalga geçtiklerini sanar, kale almazdım. Ama bu konu ciddiydi. Gerçekten de çıkmış olabilirdi. Enes, sizi bilmem ama ben bu evde daha fazla duramam. Sabah olunca gidiyorum dedi. Ahmet, ben de gideceğim. Burada fazla duramam dedi. Beni bırakıp gidecek misiniz lan? Hani kardeştik dedim. Ahmet bağırdı. Başlarım kardeşliğine. Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı dedi. Ahmet kafayı yiyecekti. Çok sertti ve çok korkmuştu. Tamam lan gidin. Ama ben gitmiyorum, buradayım dedim. İkisi de eşyalarını toplamaya başladılar. Gardırobun içi full elbise. Kol soksan girmez içeriye. Fakat bu kız nasıl çıkıyordu bu dolabın içinden? Ne oluyordu bu evde? Aldılar topladılar eşyalarını. Düzelene kadar biz yokuz. Kusura bakma dediler. Tamam, siz bilirsiniz dedim. Sabah olunca gideceklerdi. Şimdi gitseler kalacak yer bulamazlardı. O yüzden salona yan yana yatak kurup uyumaya çalıştılar. Ben de televizyon açıp izlemeye başladım. Sabaha kadar kapılar çarpıldı. Sular açıldı. Fakat yerimden kalkıp müdahale etmedim. Çünkü açılan sular belli zaman sonra kendiliğinden kesiliyordu.
Düşündüm gece boyunca. Dilan neden böyle bir şey yapsın? Neden? Sebebi ne? Saçma sapan bir dalga yüzünden mi bunca şeyle? Hem 5 dakikada yapıp oraya koyamazdı ki bu büyüyü. Daha önceden hazırlamış ve eve geleceklerinde eline fırsat geçmişti desek. İç çamaşırımın parçasını nasıl elde etti o vakit? Hem benimle derdi ne ki bunun? Tanımam etmem. Anlattıklarına göre gardıroptan çıkan şey gerçekten Dilan mıydı? Ya da ne olabilirdi? Bu böyle olmayacaktı. Sabah ilk işim hocanın verdiği numarayı aramaktı. Sabah saat 10 civarıydı. Bir parka gidip oturdum ve numarayı çevirdim. Sesi olgun gelen biri açtı telefonu. Hocam, numaranızı falan hocadan aldım. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Böyle bir olay var başımda, yardım edin lütfen. Çok zordayım dedim. Korkma evladım. Allah'ın izniyle hallederiz inşallah. Bursa'dan bir adres verdi ve buraya gel dedi. Hiç vakit kaybetmeden gittim. Bir apartman dairesinin 4. katıydı verdiği adres. Çaldım zili. Kapıyı hoca açtı. Hoş geldin evladım dedi. Hoş bulduk amca dedim. İçeri girecektim ki dur. Bekle öylece dedi. Sonra yüzüme baktı. Gözlerimin içine. Ne yapıyor bu dedim içimden. Ağzından bir şeyler mırıldandı. Herhalde dua etti. Dua bitince gel içeri şimdi dedi. Çıkardım ayakkabılarımı, girdim içeriye. İçeride bir huzur kokusu vardı sanki. Loş bir ortamdı. Her yerde levhalar, Kur'an'dan ayetler, Allah'ın isimleri. Oturdu karşıma. Dizlerinin üstünde sen de otur dedi. Oturdum dizlerimin üzerine. Tam önündeydim. Şimdi anlat bakalım olayı. En başından dedi. Her şeyi anlattım. Nasıl yaşadığımı ve nasıl hayat sürdüğümü, 2 gündür içimdeki tarif edemediğim duyguyu. Kızların geldiği geceyi, Dilan'ın hareketlerinden tutun, gardırobun olayına kadar her şeyi anlattım. Gözlerini kapatmıştı. Ellerini yüzüme koyup dinliyordu. Anlattıklarım bitti. Sessizlik vardı etrafta. Hocam ne olacak bu halim? Düzelecek miyim dedim. Sus, konuşma dedi. Sustum. Abartmıyorum. 5 dakika boyunca sustuk. O şekilde kaldık. Gözlerini açtı, ellerini çekti alnımdan. Büyü getirdin mi? Yanında mı dedi. Almıştım yanımda. Çantadaydı. Getirdim hocam dedim. Çantadan çıkarıp önüne koydum. İç çamaşırı bir kenara ayırdı. Kağıdı incelemeye başladı. Şekiller, simgeler falan vardı kağıdın üstünde. Onları inceledi. Sonra iç çamaşırı eline alıp bu senin iç çamaşırın mı dedi. Evet hocam dedim. Biraz daha kağıdı ve çamaşırın üzerindeki yazıları kontrol etti.
Senden bir parçaya alıp cinleri sana musallat etmiş evladım dedi. Neden hocam? Neden yapsın böyle bir şey dedim. Bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Fakat bu çok güçlü bir büyü. Dikkatli olman lazım dedi. Ne olacak hocam? Bu büyü yaparak ne yapacak ki bana dedim. Bu büyü ile sana kafayı yedirtmeyi amaçlıyor evladım. Sana musallat olanlar bir kabile. Çok güçlüler. 4 kişiler. 3'ü erkek, biri dişi dedi. Ben ağzım açık dinliyorum hocayı. Elim kolum titriyordu korkudan. Yutkundum şöyle bir. Ne yapmam gerekiyor hocam? Nasıl kurtulacağım bundan dedim. O kızı bulup yüzleşmelisiniz. Neden böyle bir şey yaptı? Ancak ondan öğrenebilirsin. Sana bir muska yazacağım. Boynuna as. Zorda kalmadığın müddetçe çıkarma dedi. Yarım saat kadar uğraştı muskayla. Muskayı bitirince astı boynuma. Şimdilik bu kadar evlat. Gerektiği zaman tekrar görüşürüz dedi. Herhangi bir ücret var mı dedim. Güldü. Dua et yeter evladım dedi. Çok teşekkür edip çıktım hocanın yanından. Para isteseydi belki ona güvenmezdim. Ama başka da çarem kalmamıştı. Hemen dolmuşa binip Bursa'ya döndüm. Ne pahasına olursa olsun bulacaktım Dilan'ı. Enes'i aradım. Mudanya'ya gittiğimi, hocayla görüştüğümü ve hocanın dediklerini anlattım. Enes, Enes okulda mısınız dedim. Evet okuldayım dedi. Dilan'a baksana bir. Okulda mı dedim. Tamam bakayım bir. Okulda ise seni arayacağım dedi. 20 dakika sonra aradı. Okulda, çabuk gel dedi. Hemen atladım arabaya, gittim üniversiteye. Enes'i bulup nerede olduğunu sordum. Fakültenin kantininde oturuyor. Kendi başına dedi. Gittim kantine. Masada tek başına oturuyordu. Gittim oturdum yanına. Bana bakmaya başladı o şeytani bakışlarla. Sonra kahkahayı patlattı. Millet bize bakıyordu. Çok sinirliydim. Nesin lan sen? Niye uğraşıyorsun benimle diye kısık bir sesle konuştum. Attığı kahkahadan dolayı herkes bize bakıyordu ve yeterince rezil olmuştuk. Kafayı yemek üzereydim. Yine o şeytani bakışlara büründü. Onu, Elif'i elimden almadan önce düşünecektin dedi. Bir dakika dedim. Hangi Elif? Hem sana ne başka bir kızdan? Eski sevgilin olan Elif'ten bahsediyorum dedi. Sana ne kızım eski sevgilimden? Tanımıyorum etmiyorum seni. Hem şu an ayrıldık onunla. Derdin de benimle. Lezbiyen misin yoksa dedim. Gülümsedi. Başını nasıl bir derdin içine soktuğundan haberin yok. Elif'i sen benim kadar tanıyamazsın dedi. Şok geçiriyordum. Ne diyordu bu kız? Elif taşınıp gitmişti başka bir memlekete. Kafayı yiyecektim. Kimsin kızım sen? Kalk şuradan bir çıkalım, dışarıda konuşalım dedim. Dışarı çıkıp kimsenin olmadığı bir yere gittik. Seni öldürürüm. 3 gündür ölü hayatı yaşıyorum. Ne yaptın bana? Söyle hemen dedim.
Seni öyle bir şeyin içine soktum ki her şey bana bağlı. Ben olmadan asla çözemezsin. Eğer ben yenilirsem sen de yenileceksin. Eğer ben yenersem sen de kurtulacaksın dedi. Ne yaptın bana dedim. Bana musallat olan kabileyle anlaşmaya çalıştım. Beni bırakmalarını sağlayıp senin başına devirecektim her şeyi. Ama olmadı. Hem beni bırakmadılar, üstelik sana da musallat olmuşlar deyip kahkahaya attı. Resmen benimle dalga geçiyordu. O kahkaha attıkça ben sinirleniyordum. Ne demek lan bu şimdi? Ben yenersem sen de yenersin falan. Bu çok güçlü bir ifrit kabilesi. Hepsi tehlikeli. Binlerce yıl yaşamışlar dedi. Elif'le ne alakası var tüm bunların dedi. O iç çamaşırın parçasını bana veren Elif'ti aylar önce dedi. Başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü bunu duyunca. Neden versin sana? Elif'in benimle sorunu yoktu ki dedi. Sen öyle mi zannediyorsun dedi. Anlat ulan her şeyi deyip kolunu sıkmaya başladım. Kolu o kadar sertti ki sıkamıyordum. Elif seni hiç sevmedi. Ruh hastasının tekiydi. İnsanlarla oynardı. Ben de ona aşıktım. Seninle çıkmaya başladığı zaman çok kıskanmıştım. Onu seviyor ama belli etmiyordum. Arkadaştık ilk başta. O da büyü işlerini, bu ilimleri biliyordur. Seni kullandı. Seninle oynadı dedi. Şok geçirmiştim. Ulan neler söylüyorsun sen? Pis lezbiyen dedim. Gülümsedi yine. Sinir krizi geçirmek üzereydim. Bu yaşadığım olaylar çekilmez hale gelmişti. Anladığım kadarıyla ve hocanın söylediği üzere kurtuluşum bu Dilan kaltağına kalmıştı. Nasıl yapacaksın? Nasıl kurtaracaksın bizi bu işin içinden? Temizleyeceksin, kurtaracaksın beni. Yoksa tüm sülaleni diri diri yakarım senin dedim. Tehditlerimden korkmuyor, yine aynı şekilde sırıtıyordu. İlk olarak benim yöntemlerimle deneyeceğiz dedi. Başlarım senin yöntemine. Ne yap et, beni kurtar dedim. O zaman akşam bizim eve geleceksin. Yüzleşeceğiz dedi. İyice tırsmaya başlamıştım. İçimdeki o sıkıntı hala artıyor, boğulma derecesine geliyordum. Kızın o laflarından sonra hızlı hızlı nefes almaya başladım ve başım döndü, yere yığıldım. İçten içe bir şey beni öldürüyor gibiydi. Dilan sadece bakıyor ve gülümsüyordu. Öldürsem yeriydi ama kurtarmam lazımdı kendimi. Boynundaki ne dedi? Muska, hoca verdi dedim. Çıkar onu çabuk dedi. Neden çıkarayım? Söyle bakalım dedim. Muskayı çıkarmaya hiç niyetim yoktu. Çıkar yoksa gelmezler yüzleşmeye dedi. Tamam deyip çıkardım boynumdan. Evinin adresini alıp ayrıldım yanından.
Ben giderken hala arkamdan bakıp pis pis sırıtıyordu. Kampüsten çıkınca tekrar taktım muskayı. Direkt eve gitmeyi düşündüm. Biraz uyumam lazımdı. Zor bir gece olacaktı benim için. Acaba hiç dinlemese miydim onu? Tuttuğum gibi hocaya mı götürseydim Dilan'ı diye düşünüyordum. İşler ters seper sarpa sarabilir diye bu düşünceden vazgeçtim. Eve gelip içeri girdiğimde manzara yine aynıydı. Lambalar ve çeşmeler açık, mutfaktaki tüm tabaklar yerde. Korkmaya başlamıştım yavaş yavaş. Artık görmemezlikten gelemiyordum bu olanları. Oturma odasına geldiğimde televizyonun açık ve ters dönmüş olduğunu gördüm. Bu olanlar artık dayanabileceğim seviyeyi çoktan aşmıştı. İkinci bölüm hikayemizin sonuna geldik korku severler. Gelecek videoda buluşmak üzere.